Ha. <laughs> Oldu işte. Al bakalım. Sen ne kadar zamanda yapacaksın?
Geçerim ki sizi.
Ya.
Yarışalım mı?
Hadi.
Nasılsın Mümtaz amca, iyisin değil mi?
Çok şükür kızım. İyi. Meliha'ya ne zaman söyleyeceksin? Söyle artık. Can onun da torunu.
Birden söyleyemem Mümtaz amca. Acil olmasa sana da diyemezdim. Meliha teyze biraz daha alışsın Can'a.
Sen Meliha'nın Can'a mı alışmasını bekliyorsun yoksa sana mı?
Biraz daha bekleyelim, söyleyeceğim.
Neyi söyleyeceksin? Can?
Efendim Meliha teyze?
Sen biraz Mert abinin odasında oyna, olmaz mı oğlum?
Tamam.
Ne söyleyeceksin?
Ezel. Ezel de gelecek belki diyecektim. Can onu da seviyor çok.
Niye hep sen Ezel'le geliyorsun bu eve? Nerede bu çocuğun babası?
Ne olmuş canım? Ezel de bu evin bir oğlu artık.
Tamam orası öyle tabii de Cengiz hiç ortada yok. Ayrıldınız mı yoksa?
Yok şey sadece.
Ne?
Gecikecek. Gelecek ama biraz gecikecek.
Bir kere bırakıp gittiysen o masum çocuğu geri dönemezsin bir daha.
Anne, bir daha ne zaman gideceğiz?
Dur oğlum, daha gitmedik ki.
Gitmeyelim. Benim canım sıkılıyor evde. Burada kalalım.
Cengiz işlerinden pek gelemiyor da eve.
Ya. Öyle mi?
Öyle oldu biraz Mümtaz amca.
Can özlüyor seni.
O mu dedi?
Sen küstürdün mü oğlanı?
Ne dedi? Ya benim için ne dedi?
Bozuşuruz bak Cengiz. Baba yalnız bırakmayacak. Olmaz.
İyi ki siz varsınız. Can'a da iyi geliyor burası. Ailede hissediyor kendini.